Ali'yi bir dört gün kadar göremedim.
Ee, çok memnun oldum.
Cumaları okuldan sonra tabii ki işte şey oluyor, tabii ki hayatlar değişiyor, dönüşüyor, yol ayrımları oluyor buralarda, bir sıkıntı yok.
Çok uzun süre onu söylüyordum. Bir anne için uzun süre gerçekten. Evet.
İ- Alışıyor insan, her şeye alışıyor ama en alışamadığınız yer o oluyor.
Tabii.
Çocuk da dünyasında kim bilir neye alışıyor ya da alışamıyor ama cumaları okula gidip okuldan sonra tabii ki babalarına gidiyor iki çocuğum da. E, öyle olunca hafta sonları göremiyorum. Hafta içi okuldalar, okul çıkışı görebiliyorum. Sabah bir yedi buçukta kalktım, onu da erken uyandırdım bir on beş yirmi dakika daha fazla görebilmek için.
Ne acayip bir hayat değil mi ya?
Evet.
Çocuklarımızı görüyoruz artık. Birlikte yaşamıyoruz, görüyoruz.
Görüyoruz, çok acı bir cümle oluyor. Evet.
Evet.
Gerçi tabii okulları var.
Ee,
Her şartta hafta içi görüyoruz. Hafta sonu yaşayabiliyoruz çocuklarımızla. Ben öyle kursçu bir anne de değilim. O kursa gitsin, onun arkasından ona gitsin. O, hiç öyle biri olmadım. Dolayısıyla aslında rahatlar hafta sonları. Ama orada da tabii ki haklı olarak babalarıyla zaman geçiriyorlar.
tabii tabii.